Artık sabah olacak şimdi.
Nasıl uyudun sen? Ha, az önce uyumuştun sen.
Bilmem yattım uyudum.
Uyumuştum sanki ha. Anne evi gözetleyebiliyorsun buradan, bizim evi.
Ne evi oğlum, bu ev değil ki ya. Çok başka bir şey ya.
Anne bu ne? Niye sallanıyor? Deprem mi oluyor? Bir dakika bir dışarı bakar mısın? Dışarı bak, bir şey oldu.
Böyle yapınca oldu galiba.
Sallantı oldu, fark ettin mi?
Hı hı.
<laughs> Bir dakika bir geri gitsene. Burada bir şey vardı sanki az önce. Bir karakter vardı gibi durdu.
Yok.
Bak şurada biz varız.
Hı.
Eve girelim. Neyse giremezler zaten.
Hadi be, kalkmıyoruz mu?
Sabah oldu, olmadı mı olmadı mı? Yok olmamış. Ya arkadaş. Arkadaş bir sabah olmuyor ya.
Çınar.
Ha.
Çınar. Madem öyle gece oldu artık kapatalım. Bir dahaki bir dahaki sabaha çekeriz videomuzu tekrardan.
Ba- başka bir şeye girelim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Anne seni de gör.
Bizi beğenmeyi unutmayın. Abone de olun.
Bir dakika seni de göstereceğim.
Beni gösterme lütfen.
Ne, evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Fan, fan kanalım var artık. Bugün ne yapamadık fan diye. Orayı da abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Orayı da takip edin. Annemle beraber çektiğimiz videoların annemin kamerasından görüyorsunuz orada da.
Evet, hoşça kalın.
Bay bay. Annemi de şöyle göstereyim.
Ben de kapatıyorum.